Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu senede Nimet abla kuyruğuna geldik. Gene biz ne yapacağız? Gene biz bildiğimizi okuyacağız. Ne bildiğimizi? Allahu Teala'nın bizlere söyleyip de öğrendiğimiz o bildiğimiz ayetleri okuyacağız. İnsanlara bildireceğiz arkadaşlar. Maalesef gene Nimet abla kuyruğu, kumar kuyruğu tıka basa dolu, ne sosyal mesafe var görüyorsunuz belki. İnsanlar iç içe kumar kuyruğunda. Maalesef başımıza gelen musibetler, belalar da bizleri akıllandırmıyor. Bu günahlardan dönmemize vesile olmuyor. Şimdi bazıları diyor bu musibetler, bu belalar diyor günahlarla alakası yok diyor. Bunu kim diyor? Bir Müslüman diyor. Ama o Müslüman hayatında hiç Kur'an'a bakmış mı? Hiç Kur'an okumuş mu? Okumamış, hiç bakmamış. Zira çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, söylüyor ve başımıza gelen musibetlerin, belaların günahlardan olduğunu hangi ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz? Şura suresi otuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor: "Ve ma asabakum min musibetin febima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir." Bak ey Müslüman, günahlarla alakası yok bu gelen musibetlerin, belaların diyen Müslüman. Allah'ımız diyor başınıza gelen musibetlerin, belaların ellerinizle kazandığınız günahlardan dolayı ve ya'fu an kesir diyor Allah ve Allah çoğunu affediyor. Hani bazen deriz ya bu bize az bile, bu bela, bu musibet bize az bile deriz ya. İşte bak Allahu Teala bile ve yafu an kesir diyor. Allah çoğunu bağışlıyor, affediyor diyerek Allah da bunu bize Celle Celaluhu söylüyor. Şimdi biz burada Allah'ın emrini söylüyoruz. Söyleyince burası bir laik ülke. İnsanların hayatına karışamazsınız. Laiklik var diyorlar. Şimdi biz kimsenin hayatına karışmıyoruz. Sıraya da geçmiyoruz. Kimseye de müdahale etmiyoruz. Sadece burada Allah-u Teala'nın dediklerini söylüyoruz. Şimdi kimseye karışamazsın diyor. Kim diyor bunu? Müslüman diyor. Gene bu Müslüman hiç hayatında Kur'an'a bakmamış, hiçbir ayete bakmamış. Niye? İnsanlara karışamazsınız diyor. Hayatına karışamazsınız, müdahale edemezsiniz. Laiklikte yok diyor. Laiklik de yok olabilir ama Kur'an'da var. Allah'ın kelamında var. Rabbimiz diyor: "Vel tekum minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve ya'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun" diyor Allah. Bak Allah karışın diyor ve farz kılıyor. Bu ayettir. Kur'an'da ayettir ve farzdır. İnsanlara iyiliği emretmek, insanlar Allahu Teala'nın kerih gördüğü, haram kıldığı bir şey yaparken o insanları uyarmak bizlerin üzerine farzdır. Karışamazsın diyorsun ama Allah karışacaksın diyor ve bunu da farz kılmış. Lütfen ayetlere, lütfen Kur'an'a vakıf olarak konuşun. Kur'an'a bakmadan konuşmayın. Ve biz kimseyi dediğimiz gibi kerih görmüyoruz. Şu an bir kumar oynanıyor, haram işleniyor değil mi? E biz de haram işliyoruz. Biz insan değil miyiz? Biz Müslümanız, biz günahsız mıyız? Hayır. Yani burada kumar haram işleniyorsa hacısından hocasına kadar çoğu kişi de ne işliyor? Gıybet haramını işliyor değil mi? Gıybet de haram, günah. Burada da bir günah işleniyor. Yani sonuçta biz kimseyi günah işliyor diye kınamıyoruz.
Çünkü hepimiz günahkarız. Bizler de günah işliyoruz. E peki ne için buradayız arkadaşlar? Başta okuduğumuz ayeti kerimeden dolayı buradayız. Allah benim kerih gördüğüm, benim haram kıldığım şeyler yapılırken diyor, insanları uyarın, ondan sonra içinizden böyle bir grup olsun diyor. Biz onu yerine getiriyoruz. Şimdi biz hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Buraya gelen Müslüman kardeşlerimiz, onlar da hepsi ve çoğunluğu Müslüman. Elhamdülillah. Fakat şöyle bir tezat var arkadaşlar. Şöyle bir sorun var. Kumarı haramlı ayeti kerimeyle sabit. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu rissum min ameli şeytanu feçtenibuhu leallekum tuflihun. Ben Allah'a inandım, ben Kur'an'a inandım diyen Müslümanların kitabından bu ayet, o Allah'ın kelamı ve burada Allahu Teala içkiyi, kumarı, dikili taşları, falokların hepsini haram ettiğini apaçık ayetle söylüyor ve bunlara Allah pislik diyor. Yani kumara, içkiye, faloklarına, putlara Allah pislik diyor. Rissun min ameli şeytan ve şeytan işi diyor. Ne diyor Allah-u Teala ayet-i kerimenin sonunda? Feştenibuhu leallekum tuflihun. Bunlardan uzak durursanız kurtulursunuz diyor Allah. Bak şimdi burada bir tezat var arkadaşlar. yüzde doksan dokuzu Müslüman denen bir ülkedeyiz ve bu sıradaki bu kumar oynayan kardeşlerimizin de çoğu Müslüman. Ama bak niye geldiler? Kurtulmak için geldiler. Maddi sıkıntılardan kurtulmak için, huzur bulmak için geldiler. Sorsan herkes Müslümanım diyecek. Sorsan Kur'an'a inanıyorum diyecek. Tamam bak Müslüman kardeşim, Kur'an'a inanıyorsun, elhamdülillah Müslümansın. Ama yaptığın iş inandım dediğin Kur'an'a aykırı kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki bu kumar için feştenibuhu leallekum tuflihun diyor. Uzak durursan kurtulursun diyor. Ama bizim Müslümanlar ne yapıyor? Burada bir kurtuluş alıyor, sıraya geçiyor. İnandım dediğiniz Allah'a ve inandığım dediğimiz Kur'an'a aykırı iş yapıyoruz. Burada biz kurtuluş ümit ediyoruz. Halbuki Allah bundan kurtulamazsınız diyerek ayet indirmiş. Allah'a mı inanacağız şimdi arkadaşlar? Elhamdülillah Müslümanız. İnanıyoruz. Kur'an'a da inanıyoruz. Tamam elhamdülillah ama yaptığımız iş inandığımız Kur'an'a, inandığımız dediğimiz Allah'a aykırı arkadaşlar. Haramdan gelen parayla kurtuluş arayacağız. Hem de Allah'a inandığımızı hem de peygambere, Kur'an'a inandığımızı söyleyeceğiz. İkisi birbirine tezat, çarpışıyor arkadaşlar. Biz burada kimseyi kınamak, kimseyi küçük düşürmek için demiyoruz. Geçen seneki yaptığımız sohbetlerde çoğu eleştiri niçin geliyor? Devlet müsaade ediyor, devlet müsaade etmesin diyor Müslüman kardeşlerimiz. Kardeşlerim, bizim devletimiz İslamiyet'te yönetilmiyor, Kur'an'la yönetilmiyor. Laik bir devlette yönetiliyoruz ve burada haram helal geçerli değil arkadaşlar. Haram helal geçerli olmadığı için devlet buna müsaade ediyor diye bahanen olabilir mi? Edemez. Senin kitabın Kur'an mı? Laiklik anayasası mı? Kitabın Kur'an değil mi kardeşim? Kur'an. O zaman sen hayatında, yaşantında neye bakacaksın? Harama, helale, Kur'an'a bakacaksın. Yani devlet buna müsaade ediyor diyerek sen bu işi yaparak kendini haklı çıkartamazsın. Bak Devlet zina yapmaya müsaade ediyor. Faiz almaya da müsaade ediyor. İçki içmeye de müsaade ediyor. E o zaman biz gidip faiz yiyelim, içki içelim, zina mı edelim, devlet müsaade ediyor. Bu bahane olamaz. Mesela devlet namaz kılmaya da müsaade ediyor. Çarşaf giymeye de müsaade ediyor değil mi? Hacca gitmeye de müsaade ediyor ama yapmıyorsun çoğunu. Niye? İşine gelmiyor diyorsun. A bak işte devleti burada suçlayamayız. Allah bize Kur'an göndermiş. Allah bize peygamber göndermiş. Ne haram ne helal bunlar bize söylemiş. Biz hayatımızı, yaşantımızı neye göre yapacağız? O Kur'an'a, hadislere, o peygambere göre yapacağız arkadaşlar. Devleti bahane edemeyiz. Ha devlet mesul değil mi diyor. Tabii ki mesul. Bir makama, bir koltuğa gelen herkes halkının yaptığından mesuldür. Ha gücü yetiyor yetmiyor. Orası kendileri bilir ama gücü yettiği halde bu haramlara müsaade ediyorlar. Güçleri yettiği halde bu haramlara engel olmuyorlarsa her oynanan harama, her yapılan zinaya, her içilen içkiye de yöneticilerin de suçu var mıdır? Vardır. Ama nasıl vardır? Eğer gücü varsa, değiştirme imkanı varsa. Şimdi laik bir ülkede yaşadığımız için her şeyde değiştirebilirler diyemiyor. Çünkü ülkede laiklik meselesi artık millete bir iman gibi, bir Kur'an gibi artık inanılmış. Bunları değiştirmek kolay değil. Velhasıl arkadaşlar biz neye bakacağız? Biz Kur'an'a bakacağız, biz hadise bakacağız. Yapılan iş haramdır. Allah ayet indirmiştir ve Allah bunu yaparsanız kurtulamazsınız, yapmazsanız kurtulursunuz diyor. Lütfen ona göre inandığımız gibi yaşayalım kardeşlerim. Haram lokmadan, harama el uzatmaktan Allah hepimizi muhafaza etsin kardeşlerim. Biz neyi arayacaksak Kur'an'a bakarak, hadislere bakarak arayacağız. Nimet de arayacaksak Allah'ın vermiş olduğu helalinden nimet arayacağız. Yani önce de söylemiştik, yani burada nimet Allah dedik değil mi? Nimet Allah'tandır, Allah'tan gelir. Sanki burada şöyle bir anlaşılma olmuş. Nimet Allah'ı nimet abla anlamışlar sanki buraya gelinmiş. Yani Allah muhafaza arkadaşlar. Nimeti veren Allah'tır. Allah Celle Celaluhu nimeti veriyor. Bize düşen helalinden o nimeti kazanmaya çalışmak. Bak yüzde doksan dokuzu Müslüman denen ülkelerde minare orada, cami orada. Günde beş defa ne deniyor? Hayale selah, hayale felah. Haydi kurtuluşa, haydi felaha. Bunu Allah müezzinlere dedirtiyor. Ama bak yüzde doksan dokuzu denen Müslüman denen ülkede camilerin cuma harici doluluğu yüzde beş, yüzde on. Allah kurtuluş orada diyor. Ama Allah'ın ayet indirdiği, bizzat ayetle sabit olan kumar işini Allah uzak durursanız kurtulursunuz. Yani uzak durmazsanız kurtulamazsınız dediği haramın kuyruğu ise yüzde yüz tıka basa dolu.